Ne korkunç bir Cadılar Bayramı kırmızı başlıklı kız.
Hmm.
Merhaba Robin. Ne okuyorsun? Kurt adamlar hakkında bir kitap. Korkutucu. İyi ki kurt adamlar yok. Yeşil şapkalı. Dolunay. Robin bir kurt adam. Herhangi bir çözüm bulabilir misin? Sarımsak? Bu vampirler için bir çözüm değil mi? Evet, içti. İşe yarıyor. Sana söyledim, bu vampirler için de. Buna dikkat et kırmızı başlıklı. Senden korkmuyoruz canavar. Ah, ucuz atlattık. Gümüş, işte bu kadar. Tam isabet. Robin, ama... Elbette. Beast kıyafetlerini bal kabağıyla batırdı. Ve Robin ona kıyafetlerini verdi. O bir kurt adam değildi. Ah hayır. Görünüşe göre Alice ve küçük deniz kızı hasta. Neyse ki Doktor Pamuk Prenses yardım etmek için burada. Küçük deniz kızı çoktan iğne oldu. Şimdi sıra Alice'de. O nerede? Kaçmamalısın. İlaçlar senin iyiliğin için. Yakından bak küçük deniz kızı. Hadi. Daha kötüye gitmeden onu bulmalısın. Pek iyi görünmüyorsun Alice. İyileşmek istiyorsan bununla yüzleşmelisin.
Neydi o? Ah hayır, zavallı Alice çok hasta görünüyor. Belki oyuncağı tutmak seni daha iyi hissettirir. O kadar da korkutucu değil, değil mi? Yaşasın! İlaçlar seni tekrar sağlığına kavuşturdu. Bu kadar cesur olduğun için bu ödül senin. Telefonunda oyun mu oynuyorsun Rapunzel? Nereye gittiğine dikkat etmelisin. Dikkatini sadece telefonuna veriyor. Ah hayır. Hey, nereye gidiyorsun? Vay, bu pasta lezzetli görünüyor Bel. Dikkat et Rapunzel. Hayır. Her yer battı. Sinyal olmadan oynamaya devam edemezsin. Dur Rapunzel. Sonunda zarar göreceksin. Hmm. Ah hayır, Alice Rapunzel'e çarpacak. Zavallı Alice. Ona yardım etmelisin Rapunzel. Rapunzel herkes için pasta yaptı. Hmm. Hep birlikte oynamaya ne dersiniz? Merhaba Rapunzel. Wow, saçların çok güzel görünüyor. Çok güzel. Ah! Neydi o? Haklısın, muhtemelen bir şey değildir. Rapunzel. Ha? Sanırım bu. Bu bir pire. Ah!
Ah, çok zekice Rapunzel. Şimdi yine süper güzelsin. Sorun çözüldü. Aa, kesinlikle pire var sanıyorum. Banyo zamanını atlıyor musun? Onlardan kurtulmalısın. Görünüşe göre gittiler. Daha da kötüye gidiyor. Ama nereden geliyorlar? Aferin Rapunzel. Su ve sabunla pirelerden eser kalmayacak. Ve iyi haber şu ki tekrardan saçını rahatça tarayabileceksin. Görünüşe göre bu sonuncusuydu. Fırçan mı? Birkaç saniye önce buradaydı. Şimdi nerede? Hmm, bu tuhaf. Ayak izi. Belki biri fırçanı almıştır. Ayak izlerini takip edelim. Ayak izleri bizi oraya götürecek. Beast'in yatak odası. Sorun ne Rapunzel? Ha? Senin saç fırçanı kullanan Beast'miş. Ve pireyle doldurmuş. Buna bir son verelim. Evet Rapunzel, fırçala güzelce. Beast'i tamamen temizle. Atıştırmalık mı arıyorsun Alice? Aa, karnın kadar boş. Sen de Pamuk Prenses'in pizza yapmasına yardım eder misin? Birlikte lezzetli bir yemek hazırlayabilirsiniz. Kızlar tartışmayı kesin. Bunu halletmenin tek yolu var. Her biriniz birer pizza yapacaksınız. Bir pizza yarışması olacak. Evet, hazır. Başla! Domates ya da çilek fark etmez. Pizzada önemli olan nedir? Tabanın kırmızı olması. Hmm, peynir zamanı. Ups, ama bu peynir bölünmüş. Bekle Pamuk Prenses. Alice o parçaları istiyor. Miau. Sonraki adım ne Pamuk Prenses? Nasıl da lezzetli sebzeler. Ya da her ne koyarsan öyle. Mükemmel görünüyor Pamuk Prenses. Çok yaratıcı Alice. Ve şimdi kızlar pişirme zamanı.
Her iki pizza da nefis görünüyor. Diyorlar ki beni ye. Alice, ister misin? Pamuk Prenses'in pizzasını denedin mi? Lezzetli. Hadi Pamuk Prenses, biraz ısırmaktan zarar gelmez. Hoşuna gitti mi? Gördün mü Pamuk Prenses? Eninde sonunda Alice'in yarattığı şeyi de sevdin. Dünyanın en iyi kampçısının kim olduğunu öğrenmek için yarışacağız. Başlamak üzere. Bugünkü yarışmacılarımız Kırmızı Başlıklı Kız ve Kül Kedisi. Ve jürimiz olarak adil ve kibar Pamuk Prenses. İlk mücadelemiz en hızlı şekilde çadırı kurmak. Hazır mısınız kızlar? Yarışmacılarımız çok çalışıyor. Görünüşe göre bir kazanan var. Ve kazanan kırmızı başlıklı. Sıradaki görevimiz kamp ateşinde en iyi marshmallow'u pişirmek. Evet, hazır, başla. Tamam, kabul ediyorum. Bu dünyadaki en heyecanlı mücadele olmayabilir. Ne? Kırmızı başlıklının arkasında bir şey mi var? Ah hayır. Ay. Marshmallow'unu yaktın. Kül Kedisi ikinci mücadeleyi kazandı. Ve üçüncü son meydan okuma olacak. Çilek toplamak. Sonra da elmalar. En çok kim toplarsa turnuvayı o kazanır. Evet, hazır, başla. Bu kurt mu? O uluyan sen miydin? Bu çok kötü. Oh. Zavallı kırmızı başlıklı. Kazanan kırmızı başlıklı. Dünyanın en iyi kampçısı. Film gecesi. Çok eğlenceli olacak Rapunzel. Aa, ürkütücü bir film mi izliyorsun? Örümcek! Aa! Rapunzel, cesur olmalısın. Aklımdan geçen bu değildi ama. Hadi gidelim. Örümcek nerede? Uh-oh, buldum.
Ucuz atlattık. İşte burada. İyi fikir. Şu örümceği yakalayalım. Gürültü yapmayın. Evet, aferin. Şimdi filmi izleyelim. Koş Rapunzel, koş. Dikkat et Beast, buralarda bir örümcek var. İşte burada. Hayır Beast, serbest bırakma. Örümcekten korkmuyor musun? Hayır, bekle. Örümceğe sakın sıkma onu. Aa, bak ne kadar da şirin. Sadece seninle film izlemek istiyor. Hey, peki ya küçük örümcek? Nefis! Hmm, sakız. Vay prens, sen gerçekten balon yapmakta çok iyisin. Hmm. Büyük balon için hazır olun. Daha da yoğunlaşmalısın, anladın mı? Aferin kül kedisi. Aynı anda dört sakız mı? Bu bir hile. Prens dur, başın belaya girecek. Ah hayır, prens uçup gidiyor. Bir şeyler yapmalıyız kül kedisi. Hmm. Kül kedisi, şimdi sakız çiğneme zamanı değil. Prens tehlikede. Sakin ol prens. Kıpırdamamaya çalış.
Oo! Harika, bir balon yatağı. Aa, hayır hayır, küçük arıcık yapma. Hop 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 hop. Seksek çok eğlenceli değil mi kül kedisi? Sıra sende uyuyan güzel. Bunu yapmak zor. Hadi başlayalım. Yapabilirsin Aurora. Yoruldun mu? Hmm. Forma girmek zorundasın. Kül kedisi antrenman yapmana yardımcı olacak. Çok güçlüsün kül kedisi. Çok güzel Aurora. Sen de büyük çaba sarf ediyorsun. Hey! Bu hile yapmak. Hadi kızlar, bunu yapabilirsiniz. Ya da yapamazsınız. Son testin zamanı geldi. Bir engel yarışı. Hadi başlayalım Aurora. Harika gidiyorsun. Hadi son bir çaba. Bu sefer yapabilirsin. Yaşasın, başardın, şampiyon oldun. Sırada ne var kül kedisi? Evet Aurora, sıkı bir antrenmandan sonra dinlenmek de çok önemli. Bence bugün senin için yeterli. Sence de öyle değil mi kül kedisi? İyi misin? Bu doğru. Bunu hak ettin. İyi dinlenmeler. Film zamanı çok eğlenceli olacak. Bu Kar Kraliçesi'nin en sevdiği film. Ama bence Uyuyan Güzel o kadar sevmiyor. Kar Kraliçesi filmi izleyemiyor. Gürültü yapıyorsun. Sabırlı ol. Filme odaklanmaya çalış. Bu şekilde odaklanmak gerçekten zor. Biraz ister misin Kar Kraliçesi? Bir şey mi planlıyorsun?
Patlamış mısırın nereye gitti? Ah hayır! Uyuyan güzelin beyni dondu. Görünüşe göre bu çok iyi olmadı. Artık herhangi bir gürültü olmadan filmin tadını çıkarabilirsiniz. Bu da ne? Belki bırakıp başka bir gün izlemek daha iyidir.